Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi iki Aralık Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D'de enflasyon Kasım'da aylık bazda yüzde sıfır virgül iki, yıllık bazda yüzde iki virgül yedi ile beklentilerin çok altında arttı. Bunun yanında A B D'de Kasım ayında tarım dışı istihdam altmış dört bin arttı. Bu döneme ilişkin beklenti elli bin artış olması yönündeydi. İşsizlik oranı Kasım ayında yüzde dört virgül altı seviyesinde gerçekleşerek beklentilerin üzerinde kaydedildi. Euro bölgesinde sanayi üretimi aylık bazda Ekim'de beklentilerle uyumlu olarak yüzde sıfır virgül sekiz artış kaydetti. Söz konusu aylık artış son beş ayın en güçlü artışı oldu. İngiltere Merkez Bankası enflasyonda görülen yavaşlamanın ardından politika faizini yirmi beş baz puan indirdi. İngiltere Merkez Bankası politika faizini yüzde dörtten yüzde üç virgül yetmiş beşe düşürdü. Politika faizi böylece yaklaşık üç yılın en düşük seviyesine indi. Yurt içinde ise Kasım ayında bütçe fazlası yüz altmış dokuz virgül beş milyar T L olurken ilk on bir aylık dönemde bütçe açığı bir trilyon iki yüz yetmiş bir milyar T L'ye ve son iki aylık bütçe açığı ise iki trilyon yüz milyar T L'ye geriledi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi beş yılında yüzde üç virgül iki oranında bir büyüme kaydedeceğini öngördü. Kuruluşun tahminlerine göre büyüme iki bin yirmi altıda yüzde üç virgül dört, iki bin yirmi yedide ise yüzde üç virgül beş seviyesine çıkacak. Moody's iki bin yirmi beş yılı için enflasyonun yüzde otuz beş seviyesinde gerçekleşmesini beklerken bu oranın artı eksi yüzde ikilik bir marj içinde kalacağını not etti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplam rezervleri yüz doksan milyar sekiz yüz dört milyon dolara çıktı. Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim yüzde sıfır virgül sıfır dokuz oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz altı baz puan seviyesinde seyretti ve son yedi buçuk yılın en düşük seviyelerinde kalmayı sürdürdü. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama yüzde sıfır virgül doksan sekizlik getiri performansı sergileyen kıymetli madenler fon grubu olurken, bu grubu yüzde sıfır virgül yetmiş beşlik haftalık getiri ortalamasıyla borçlanma araçları fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla F A K Fonmap Portföy Altın Katılım Fonu, G M C T E B Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu ve D M G Deniz Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde beş virgül altmış birlik artışla Y Z G Yapı Kredi Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu olurken, Bu fonu T I dört İş Portföy Temkinli Değişken Fon takip etti. Bu hafta yurt içinde imalat sanayi kapasite kullanım oranı, reel kesim güven endeksi açıklanacak. Yurt dışında ise A B D'de milli gelir ve sanayi üretimi takip edilecek. Bu paralelde bu hafta P P I Yapı Kredi Portföy üçüncü Para Piyasası Fonu ile O S D Osmanlı Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.